Korku ikliminin vücut bulmuş hali ama yani korku ikliminden ziyade açıkçası Eylül Hanım ben şöyle düşünüyorum. Yani AKP ve CHP'li belediyeleri biz liyakat açısından kıyasladığımızda ben çok da bir fark göremiyorum açıkçası. Yani biraz bunun da ortaya çıkması gibi geliyor bana açıkçası. Çünkü şimdi Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu ile ilgili çok ciddi iddialar zaten bizim kulağımıza çok uzun zamandır geliyor. Yani bakın ben 3 tane örnek vereceğim Özlem Hanım. Onun üzerinden izleyicilerimiz takdir etsinler. Levent Göktaş isimli birisi var ve bu isim Hablemitoğlu cinayetinin zanlısı. Yani bunu izleyicilerimiz bilmiyor olabilir, araştırabilirler. Hablemitoğlu davasından yargılandı Levent Göktaş ve hala da yargılama sürüyor. Ve bu Levent Göktaş, Özlem Çerçioğlu'nun ciddi para pul ilişkileri var mesela. Mesela bir örnek, sadece bir örnek ve bu yıllar öncesinden bilinen bir gerçek. İşte Menemen Belediye Başkanı Serdar Aksoy'la da biz 2 yıl önce <laughs> yayın yapmıştık.
Evet.
Serdar Bey yine orada da anlatmıştı ve karşılıklı ihaleler alınıyor. Bakın Levent Göktaş, Özlem Çerçioğlu'nun sanki Aydın'da hiçbir avukatlık ofisi kalmamış gibi Ankara'dan bir avukatla anlaşıyor. O isim de Levent Göktaş, Hablemitoğlu davasını tekrar söylüyorum, cinayet zanlısı ve daha sonra Levent Göktaş'ın firmaları Aydın Büyükşehir Belediyesi'ne ihale almaya başlıyor. Mesela bir örnek. Bir örnek. İkinci örneği veriyorum. Mesela son dönemlerde Aziz İhsan Aktaş ismi çok konuşuluyor. Biliyorsunuz Aziz İhsan Aktaş bu İBB soruşturmasına etkin pişmanlık hükümlerinden yararlandı. İşte CHP mahallesinin çok eleştirdiği isimlerden birisi ama Aktaş'a Özlem Çerçioğlu'ndan çok ballı ihaleler var mesela. Şimdi CHP medyası, CHP mahallesi buna ne diyecek mesela? Yani bakın not almıştım. 2019 yılında 3 yıllığına temizlik araçları kiralaması ihalesine çıkılıyor. Ve ihale iki firma katılıyor. Berka, Bilginay Temizlik ve ihale 63 milyon 992 bin lira Bilginay Temizlik alıyor. Bu iki şirketin sahibi de Aziz İhsan Aktaş. Şimdi bu da yine etkin pişmanlık hükümleri kapsamında bu etkin pişmanlıktan yararlanan ve İmamoğlu'nun sattığı söylenen kişiye sizin kendi belediye başkanınız ballı ihaleler vermiş mesela.
Evet.
İkinci çok önemli örnek. Bakın üçüncü örneği vereyim ben. Şimdi bizim genel yayın yönetmenimiz Erdem Atay da çok güzel bir yazı yazdı. Takunyalı Efe'nin Çiftliği 1 diye. İkincisi de yarın gelecek. Oradan sadece bir örnek vereceğim. Hani Özlem Çerçioğlu'nun tırnak içinde liyakatı, hani CHP'li belediyelerin liyakatı ile ilgili izleyicilerimiz <laughs> takdir ederler. Bakın Mehmet Serdar Adanır diye bir isim var Eylül Hanım.
Şimdi itfaiye daire başkanı kendisi.
Evet.
Neyse kendisine mobbing uygulandığını söylüyor Özlem Çerçioğlu tarafından ve dolayısıyla mahkemeye başvuruyor. Dava açıyor ve dava sonucunda Özlem Çerçioğlu sanık oluyor ve belediye başkanlığının düşeceği tehlikesiyle karşı karşıya kalıyor Özlem Çerçioğlu. Yani öyle bir dava ve bunun sonucunda Çerçioğlu ceza alacağını düşündüğü için ne yapıyor? Mehmet Serdar Adanır'la oturuyor ve anlaşma yapıyorlar. Ve anlaşma sonucunda bakın Adanır'ın eşi Dilek Adanır Aydın Büyükşehir Belediyesi'nde işe alınıyor. Adanır'ın oğlu Serdar Adanır İtfaiye Daire Başkanlığı personeli yapılıyor. Adanır'ın yeğeni Ahmet Adanır ve bir başka yeğeni de Efeler Belediyesi'nde işe alınıyor. Şimdi bizim Takunyalı Efe'mizin sinirlerine hakim olamamasından dolayı Aydın halkı dört boğaza daha bakmak zorunda kalıyor.
Evet.
Şimdi mesele bu. Bakın size 3 tane örnek ver. Şimdi Özlem Çerçioğlu'nun bir liyakati var mı? Yani Özlem Çerçioğlu'nun işte AKP'li belediyelerde bizim gördüğümüz gibi yine ihaleler veriliyor. Yine bazı dosyalar sümen altı ediliyor. Şimdi aynılarını biz CHP'li belediyelerde de artık görmeye başlıyoruz. Şimdi bu kadar zaafı olan bir belediye nasıl operasyona uğramaz? Bakın açık söyleyeyim, AKP'de bunun gibi daha çok sayıda belediyelerinde ben koz olduğunu düşünüyorum ve burada bazı pazarlıklar var. Bu pazarlıklarla iş nereye gidecek hep beraber göreceğiz.
Evet. Yani Sayın Çelebi çok güzel bir cümle kullandı. Zaafı olan belediyeler. Şimdi birkaç belediye var İstanbul'da. Tanıyorum, isim vermeyeceğim, başkanlarını da tanıyorum. Mesela haklarında soruşturma yok, hiçbir şey yok, bir şey yapamıyorlar. Neden yapamıyorlar? Ya gerçekten karakter olarak da bildiğim birkaç isim var mesela. Varsa da hayır gideriz, halkı da arkama alırım, çok da net ve bu konuda düzüm diyen insanlar var. Şimdi bunu diyemediğiniz zaman gelinen noktada işte yaşadığımız bu olaylar. O kadar enteresan söylediniz ki yani dayısı, kuzey, o zaman hiçbir farkı yok. Yani eleştirdiğimiz hükümetten bir farkınız yok ki liyakati bu kadar aşağıya alıp o akrabanı oraya, bu akrabanı oraya, buraya koyuyorsanız. Yani
İnanın Eylül Hanım, sadece bir örnek verdim bakın. Yani bunun gibi 20 örnek daha var.
diğer örnekleri evet sizinle konuşmuştuk.
Bizim Erdem Atay arkadaşımız konuşsa orada hepsi ortaya çıkar.
Ben de çok şaşırdım. Evet. Peki ben bir de şöyle de bakmıştım. Hani korku iklimi yaratılmaya çalışılıyor ya. Eğer o iklimin içine düşeceksek en başta sizin düşmeniz lazım. Sizin açıkladığınız dosyalar, aldıklarınız tehditler vesaire, o zaman hepimiz bir yerde çekilelim kenara. Böyle elinde şantaj yapan herkese göz yumalım. Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı olarak ben ve 3 belediye başkanımız Cumhuriyet Halk Partisi içinde yaşadığımız sorunlar konusunda defalarca partinin yetkili makamlarında çözüm aramamıza rağmen maalesef bir sonuca ulaşamadık.
Yaşanan antidemokratik uygulamaların yanı sıra hem benim hem temel prensiplerim olan hem de Aydınlılara ve aileme verdiğim dürüstlük, yasalar çerçevesinde hizmet, kamu ahlakından taviz vermeme ilkeleri nedeniyle Cumhuriyet Halk Partisi ile aynı yolda yürüme imkanım artık bulunmamaktadır. Özellikle bilinmesini isterim ki bu noktaya gelinmemesi için her seviyede dürüstlük, ahlak, yasalara uygunluk, taleplerimizi dile getirmeme rağmen şahsım ve ailem hedef alındık. Sonuç itibariyle Cumhuriyet Halk Partisi'nde siyaset yapma imkanı kalmadığından ve gördüğüm lüzum üzerine parti üyeliğinden istifa ediyorum. Bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da aynı şevk ve azimle hiçbir ayrım yapmadan bugüne kadar nasıl hizmet ettiysem Aydın halkının aynı prensiplerle hizmetinde olmaya devam edeceğimden hiçbir hemşehrimin şüphesi olmasın. Bütün Aydınlı hemşehrilerimi saygılarımla selamlıyorum dedi Özlem Çerçioğlu. Ben de Özlem Çerçioğlu'na sormak isterim. Sayın Çerçioğlu, siz oraya gelirken hangi siyasi partiye oy veren insanların oylarıyla geldiniz? O zaman oylarını geri verin o insanların. Şimdi süreç böyle işliyor ve biz neden diye soruyoruz. Yani partide çözemediniz, sıkıntılarınız vardı. Tam da Büyükşehir Belediyesi operasyonları başladı İBB'de. Bütün belediyeler içeri alınıyor. Tam da bu noktada AKP'ye geçiş yaptınız değerli izleyenler. Neden diye sormazsak olur mu? Elbette ki soracağız değerli izleyenler. Nedenini bilmek istiyoruz. Bu açıklama evet klasik, güzel politik bir açıklama yapılmış. Olmadı, uyuşamadık vesaire. Nedenini elbette ki soracağız. Tahmin ediyoruz nedenlerini ama ayrıntılarında neler var acaba? Gazeteci İsmail Saymaz da siyasetin gündemi haline gelen Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu'nun AKP'ye geçeceğine ilişkin krizin ardından bugün de 9 belediyenin daha katılacağını açıklamıştı. Buna göre AKP'ye katılacak olan 9 belediyeden 6'sı CHP'den olacaktı. 3'ü ve Büyükşehir zaten 4'ü geçti. Aydın Büyükşehir Belediyesi, Aydın'ın Söke, Yenipazar ve Sultanhisar Belediyeleri, Gaziantep'in Şehit Kamil Belediyesi, Yalova'nın Altınova Belediyesi, Isparta'nın Yalvaç Belediyesi, Aksaray'ın Yeşiltepe Belediyesi ile Kastamonu'nun Bozkurt Belediyesi olarak İsmail Saymaz'ın göreceksiniz. Böyle bir sosyal medya paylaşımı vardı değerli izleyenler. Özlem Çerçioğlu'nun daha önce AKP'ye geçen Nazilli Belediye Başkanı Engin Özcan'a tepki gösterip masayı yumrukladığı o anlar da ortaya çıktı. Halk oyu Cumhur İttifakı'na değil Millet İttifakı'na verdi. Hakkımı helal etmiyorum demişti. Buyurun izleyelim. Biz de ardından elbet bir şeyler söyleriz.
Bir saniye. Halka güvenlik dediniz değil mi? Halkın oyu Cumhur İttifakı'na değil, Millet İttifakı'na. Halkın oyunu versin. Ben bu bölgede çalıştığım emeklerin hakkını helal etmiyorum.